Dev tesiste yılda bir milyon televizyon, üç milyon uydu alıcısı ve milyonlarca küçük ev aletini en son, en yeni teknolojilerle üretiyoruz. Peki bu yüksek kapasitede üretim yaparken hiç sorun yaşanmıyor mu? Yaşanmıyor. Çünkü satın almadan planlamaya, üretimden kontrole kadar bin iki yüz kişi üretime konsantre oluyor ve sonunda dünya standartlarında Sunny ürünleri ortaya çıkıyor.
Tasarladığımız bu ürünleri bu laboratuvarlarda tüm testlerden geçiriyoruz. Düşük yüksek sıcaklık testleri, ömür yaşlandırma testleri ve güvenlik testleri gibi on beş farklı testten geçen Sunny ürünleri yasal mevzuatlar tamamlandıktan sonra dünya kalite standartlarına uygunluğu belgeleniyor.
Birçok yeniliği ürünlerine katan Sunny'nin tercih edilmesinin önemli sebeplerinden bir tanesi hizmet kalitemiz. Türkiye'nin her bölgesinde tek tek denetlediğimiz, her türlü eğitim ve desteği sağladığımız dört yüz on beş servis noktasındaki bin beş yüz çalışanımız ile tüketicilerimize ve satıcılarımıza hızlı ve kusursuz hizmet vermeyi başardık. Hizmet alan Sunny kullanıcılarının memnuniyet araştırmalarında aldığımız sonuçlar da bizleri çok sevindiriyor.